Kuzularım merhabalar. Bilgisarmal TYT AYT Soru Bankası sayfa 323 fotosentez kısmının 9. ünitemizin test 2 ile karşınızdayız. Birinci soruya bakalım. Bitkilerin kloroplastlı parankimatik hücrelerinde biyokimyasal reaksiyonlarından hangileri görülebilir? O zaman bu reaksiyonlara hakim olmanız gerekiyor. Birinci öncülde dikkat edin, bir glikoz oksijen varlığında inorganik moleküllerine kadar parçalanmış. O zaman bu bir solunum olayıdır. Hatta oksijenli solunum olayıdır. Ve bitkinin canlı olan bütün hücreleri oksijenli solunum yapar diyebilirsiniz. Bir cepte. 2. İnorganik maddelerin oksijene ve organik besine dönüşmesi fotosentezdir. Peki bitkinin bütün hücreleri yapar mı? Hayır. Neden? Çünkü bitkinin sadece kloroplasta sahip olan hücreleri yapar. Yeşil dalları, gövdeleri, yeşil yaprakları yapar. O yüzden bu da görülebilir. Peki n tane glikoz birleşmiş nişastaya dönüşmüşse fotosentez anında üretilen glikozlar hücrenin ozmotik basıncını olumsuz etkilemesin diye nişastaya dönüştürülür mü? Evet, bu da gözlenir. O yüzden cevabınız Edirne'dir. İkinci sorumuzda ışık enerjisinin elektron tarafından soğurulması ile ilgili olarak yargılardan hangisi doğrudur deniliyor arkadaşlar. Foton bir pigment molekülüne çarptığında enerjisini pigmentin molekülünün elektronuna aktarabilir mi? Evet. Fotonla klorofil arasında bu olay gerçekleşiyor. Foton yani ışık çarpıyor. Çarptığı anda klorofilin enerjisi, elektronunun enerjisi yükseliyor. Her pigment sadece belirli bir enerji miktarını soğurur mu? Evet arkadaşlar. Hatta ne demiştik? Klorofil pigmenti 380 ile 760 nanometre dalga boyunu soğurur demiştik. Enerjisi artan elektron bulunduğu enerji düzeyinden daha üstteki bir enerji düzeyine çıkar mı? Adı üstünde enerjisi yükseliyor. Dolayısıyla yükseldikçe seviye atlar diyebilirsiniz. O yüzden cevabınız Edirne'dir. Üçüncü sorumuzda bir bitkide fotosentez için ideal koşullarda grafiklerin değişimlerinden hangileri çizilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar ideal koşuldaysa, yani yapay bir ışıklandırma yapılmadığı sürece biz bitkilerin gündüz ışık alan vakitlerde maksimum bir fotosentez hızına sahip olduğunu, geceleri bunu yapamadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla birinci grafiği şu gündüz saatlerinde fotosentez reaksiyonunun gerçekleştiğini, üretilen besin miktarının arttığını, akşama doğru da azaldığını söyleyebiliriz.
İkinci grafikte tüketilen karbondioksit miktarı. Şimdi arkadaşlar hangi olayda karbondioksit tüketiliyor? Fotosentez olayında. Peki gece saatlerinde siz fotosentez yapar mı bu bitki? Hayır. Yapmayacağına göre karbondioksit de tüketemez. Yanlış bir grafik. Üretilen besin miktarı gece gündüz, yani gece artar, gündüzde maksimuma ulaşır diyemezsiniz. Çünkü bunu yapabilmesi için özellikle gecenin de gündüz gibi aydınlık olması gerekir. O yüzden bunu da çizemezsiniz. Cevabımız Adana olur. Hadi gelelim ünlü Engelmann deneyine. Sevgili Engelmann biliyorsunuz en fix sorulardan biridir. Deney yapmış. İpliksi algler ve aerobik bakteriyi deneyinde özellikle fotosentezde hangi dalga boyunun daha verimli kullanıldığını dünyaya duyurmuş. Buna göre Engelmann'ın yaptığı deneyde fotosentez hızına aşağıdaki faktörlerden hangisinin etkisini araştırmış? Az önce söyledim. Ne dedim arkadaşlar? Dalga boyu dedim değil mi? Bakın nokta atışı asla kaçırmayın. Fix bu sorulardır. Beşinci sorumuzda fotosentez ve solunum hızının bir gün boyunca değişim grafiği verilmiş. X, Y, Z, L aralıkları ile ilgili hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar daha önce dediğim gibi mavi ile gösterilen solunum hızı olduğuna göre solunum hızı dikkat ederseniz hiç sıfırlanmamış. Niye? Canlı kalmak için şart. Ama Y ve Z'de yani günlük gündüz vaktinde fotosentezin maksimum bir seviyeye ulaştığını söyleyebiliriz. O zaman X aralığında atmosfere karbondioksit verilmiş midir? Bakın sadece solunum var. O zaman doğrudur. Y ve Z aralığında atmosfere belli bir oranda oksijen verilir mi? Kesinlikle, çünkü fotosentez solunumdan daha yüksek. L aralığında sadece solunum var, dikkat edin. Besin yıkımı olur mu? Evet. Çünkü besin üretimi olmayacağı için solunumda biz organik monomerleri yıkacağız. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Altıncı sorumuzda canlar, bir ekosistemde yaşamın devamlılığında en çok hangi organel öneme sahiptir deniliyor. Şimdi bize organeli soruyor. Eğer organel sormasaydı, yani şu ifade şöyle kapalı olsaydı ben buna kesinlikle klorofil pigmenti derdim. Fakat klorofil pigmenti hangi organelde bulunur? Kloroplastta bulunur. O zaman cevabınız Adana şıkkıdır.
Yedinci sorumuzda kemosentezin genel denklemi verilmiş arkadaşlar. Dikkat edin. İnorganik madde oksitlenmiş, oksijen kullanılarak inorganik yan ürün ve enerji üretilmiş. Ve bu enerji A ve B'nin birleşip C'ye dönüşmesinde kullanılmış. Yani karbondioksit ve suyun birleşip organik bir besine dönüştürülmesinde kullanılmış. O zaman arkadaşlar A'ya karbondioksit de yazabilirsiniz, su da yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama A'ya karbondioksit yazdıysanız B'ye su yazacaksınız. O zaman bakın şunlar gitti. Artı C'ye ne yazacaksınız? Organik besin yazacaksınız. O zaman cevabımız Adana şıkkı olarak gelecek. 8. sorumuzda aşağıdaki ışık şiddeti ve karbondioksit miktarına bağlı fotosentez grafiği verilmiş. Ve bu grafiğe göre hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Karbondioksit miktarı arttıkça hangisinin verimi yüksek? Yüksek ışık şiddetinin verimi yüksek. Dolayısıyla yüksek ışık şiddetinden aşağı doğru ışık şiddeti indikçe fotosentez hızının yavaşladığını söyleyebiliriz. O zaman aynı karbondioksit miktarında örneğin şurada fotosentez hızı en fazla yüksek ışık şiddetinde midir? Kesinlikle bakın. En yüksek burada. Karbondioksitin sınırsız olduğu ortamda fotosentez hızını ışık şiddeti etkiler mi? Kesinlikle arkadaşlar. Işık şiddeti çok önemlidir. Fotosentezin verimini artıran ya da azaltan bir faktördür. O yüzden ikinci öncülünüz de doğru. Karbondioksitin sürekli artışı fotosentez hızını sürekli artırmaz. Çünkü bir doygunluk noktası vardır. Ne yazıyoruz genel denklemlerde? 6 su, 6 karbondioksit. Yani bir hücre fotosentez yaparken 6 karbondioksiti aldığında doygunluğuna ulaşır, fazlasını kullanmaz ta ki reaksiyonu bitirinceye kadar. O yüzden cevabınız Denizli şıkkıdır. 9. sorumuzda bir bitkinin aynı dalına ait farklı mevsimlerdeki görünümü çizilmiş. Buna göre bu bitkide fotosentez hızı aşağıda verilen dönemlerden hangisinde en fazladır? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz yaprağa bakın. Yaprak ne zaman var? Yazın var. Kışın var mı? Yok. O zaman kışın fotosentez bekler misiniz bu bitkiden? Hayır. O zaman yaz ayları bizim için fotosentez hızının en yüksek olduğu aylardır. Aynı zamanda neye ihtiyacı var? Doğal ya da yapay bir ışığa ihtiyacı var. O da ne zaman olacak? Gündüz saatlerinde olacak. Dolayısıyla cevabınız Bursa şıkkıdır.
Bir bitkiye oksijen atomu işaretlenmiş karbondioksit veriliyor. Oksijen işaretli oksijene önce amino asitin yapısında, sonra proteinlerin yapısında, daha sonra da işaretli oksijene selülozda rastlanıyormuş. O zaman bitkide sırasıyla hangi olaylar gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi canlar, karbondioksit öncelikle fotosentezde kullanılır. Böylece yapı oksijen, yani oksijeni işaretlenmiş yapı nereye gidecek? Amino asitin yapısına girecek. O zaman 1 numara. Daha sonra bu amino asit protein senteziyle proteinin yapısına katılacak. O zaman protein senteziyle 2 numaramız 1 olacak. Artı daha sonra ne olacak? Selülozda bulunmuş. O zaman bu proteini parçalayacaksınız ve parçalama sonucunda bu amino asitin yapısındaki amonyağı uzaklaştırıp glikoza dönüştüreceksiniz. O zaman cevabınız 4, 1, 3, 2. Yani Bursa şıkkı olacak. Çok güzel bir soru olmuş. Hocamın ellerine sağlık. Aynı türe ait iki özdeş bitkiden biri aydınlık, diğeri karanlık ortama verilmek şartlar belirtilmiş. Kaplar verilmiş. Özdeş bitkiler, dikkat edin. Naylonla kaplanmış, dereceli kap, toprak ve su. D ve B deney ortamları için Davut Börekçioğlu için hangilerine ulaşılabilir deniliyor arkadaşlar. Şimdi burada fotosentez yapmasını, hem solunum artı fotosentez yapmasını beklerken burada sadece solunum yapmasını bekleriz. Dolayısıyla bu D ortamında fotosentez için ihtiyacı olan suyu şu kaptan alacak. O zaman su miktarı azalır mı? Evet. Peki B kabında sadece solunum yaptığına göre kuru ağırlık, yani monomerler parçalanacağı için kuru ağırlık azalır mı? Evet, bu da gerçekleşir. D bitkisinde naylon içerisinde sürekli karbondioksit artar diyemezsiniz. Neden? Ortam havayla teması kesildiği için ürettiği karbondioksiti, solunumla ürettiği karbondioksiti fotosentezde kullanır. O yüzden üçüncül öncülümüz yanlıştır. Cevabımız Denizli şıkkıdır. Sayfa 325'te test 3'te görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.